Neden bu kadar az diyecekler? Ama zaten anca bunu sarabilirim.
Ne getiriyordu bize Ceylan? Pazı sarma vardı, pırasalı börek vardı hatırladım.
Börek, pırasalı börek vardı, patates çanağı.
Bir şey daha. Ha patates, pancarlı patates çanağı, onu merak ediyorum.
Benim gelin hep sıkıştırıyorlardı hadi hadi ne oldu diye.
Sen de kendin de hani rahatsız olup 3-4 defa izin alıp gittin geldin, yine faydası olmadı. Kendin de masadan kalktın.
Ama bu da bayağı
Sesledim.
İşte bu da.
Hemen getiriyorum. Hepsini aynı anda götürmek bence daha mantıklı. Getiriyorum.
Bakayım mı?
biz sohbet ediyoruz, farkında olmuyoruz zamanın.
Bakayım mı?
Siz bilirsiniz isterseniz Mesude Hanım da gidiyor.
İşte dün de bayağı zaman verdik. Şimdi de
Bir de ben bakayım.
Ay yok artık, neden kalkıp geldin?
Hadi anne. Ne yapayım anneciğim?
Bunu da bekliyoruz.
Bunu da bekliyoruz. Bunu da yorumlayacağız.
Evet.
Bunu da hani benim de tabii yorumlayacaksınız hepsini.
Sizinkini de bekleyeceğiz. Sizinkini de bekleyeceğiz.
Hepimizinkini görecek.
Sultan Hanım'ınkini de bekleyeceğiz.
Hepimizin.
Emine Hanım'ınkini de bekleyeceğiz.
Ben size dört dörtlük garanti vermiyorum.
Hepimizinki eleştirilecek tabii
Bakın
Evet.
ki.
dün de bugün de diyorum.
Ama biri hak etmedi benim gelinim.
Bilemedim.
Yok aslında geç kalmadı da işte kaynanalar hadi bir bak dediler.
Neden geldin? Prim vermeseydin keşke.
Tuzluk da koysaydın yanına.
Gerçekten.
Gelinim biri hak etmedi.
Yani bilmiyorum. Bakın orada ben ne dedim?
Hah geldi.
Evet.
Tatlıda hamuru güzel dedim.
Ya.
Şerbeti de olsaydı
Teşekkür ederim canım.
Ama
tatlıdan bile alırdı.
bir çok az oldu.
Benim onun içinde beğendiğim sadece tatlının hamuru.
Pazı sarma, pırasalı el açması, el açmasıydı börek ve pancar. Aa pancar ne güzel görünüyor. Pancarlı patates değil mi?
Evet.
Sana güzel görünüyor.
Pancar suyuyla herhalde.
İnşallah tadını da beğenirsiniz. Biraz onda panikledi çünkü.
Ne oldu?
Biraz onu yaparken panikledi artık.
Şimdi pancarda mı börekte mi?
Geç kaldım şey yine pancarda.
Pancar. Bakacağız tadına bakalım.
Bugünkü gelin de geç kaldı masada. Sürekli çağırdık, seslendik gelin hanım, gelin hanım diye. Benim gelinimden bir farkı yoktu.
Gelin biraz gecikti ama dünküne naren biraz ondan iyiydi.
Tuz sıfır.
Zuhal Hanım, pancar da çok tuzsuz olmuş.
Hiç.
Evet.
Bir lezzeti yok.
Lezzet yok, bir tad alamadık.
Hiç lezzeti yok.
Patates çanağında pancar.
Patates.
Pancarlı patates.
Şeyde mi beklediniz?
Farklı oldu.
Patatesin içinde pancar falan mı böyle çanak?
Yok. Ha, yok.
Çanak evet patates olabilir.
Ben de çanak şeklinde, ha, ikisinin karışımı mı oluyormuş?
Rendelenme aynı evet.
Hı hı.
Öyleymiş.
Sağ ol.
Aşırı hiç tuz atmadın mı güzel kızım buna?
Yani şöyle ben tuz, kaya tuzu kullanıyoruz biz. Evden getirdim zaten tuzumu da.
Olabilir evet.
Sağ ol.
Evet ama zaten kaya tuzu çok atılmıyor. Yani diğer tuzlardan daha çok tat verdiği için.
Su alabilir
Peki hiç tadına sen de hiç arada bakmadın mı?
miyim?
Hiç kaynanandan bakmadı kayınvalide.
Şöyle söyleyeyim, ben hiç yani yok anlıyorum da ben son dakika yaptım onu. Kayınvalidem yetişemedi.
Onu son dakikaya.
Ama hiç yani.
İçecek servis isteyen var mı?
Hani kayınvaliden yorum yapsın istersen buna.
Ben su alabilir miyim?
Nasıl?
Dedim işte son dakika yetiştirdi bunu.
Yok son dakika için değil tuz hani.
Tuzu yok.
Ha.
Tuzu az.
Tuzu unutulmuş
Hiç
Tamamen tuz
zaten.
sıfır tuz.
böyle.
Hı?
Tuz sıfır.
Tadı.
Tadı nasıl? Yani tuzsuzluğunu bir kenara bırakalım. Tadı nasıl?
Bunda yağ kullanılıyor mu?
Yok.
Hiç tat alamadım ben de.
Yağ yok.
Yağ veya krema falan hiçbir şey yok herhalde.
Yağ yok.
Düz sadece ezme püre.
Yok yok yok. Aynen. Evet.
Hani normalde buna Muskak falan rendelenir, bir şeyler karabilir.
Tamam, o patates püresi için geçerli olan bir şey.
Buna da hani biraz tatlandırabiliriz.
Yok, bunda yok hiçbir şekilde. Hayır.
Bunu nasıl tatlandırıyor? Yani buna lezzetini veren nedir?
Sadece
Yani şöyle normalde yani tuz atılması gerekiyor içerisine.
Başka bir şey giriyor mu içine?
Birazcık da
Yok girme, bu böyle zaten.
Bilmediğim için soruyorum.
Bu patates püresi değil bu hiçbir şekilde, yani kıyaslanmaması da gerekiyor bence. Çünkü bu içerisinde pancar zaten var. Pancarın kendi tadı ayrıca bir var. Şöyle bir şey var, hani ben yaklaşık bir 6 yıldır hiçbir şekilde tuz kullanmıyorum.
renk vermiş.
Kullanmadığım için hani bana göre tuzsuz yemekler daha lezzetli geliyor. Elimden geldiğince tuz atmaya çalıştım. Siz de haklısınız ama yani benim en kötü yapabileceğim bu.
Hani yemeğin tadını veren tuz. Mesela siz yemiyorsunuz ama kayınvalideniz yiyordur mutlaka.
işte bunu son anda yetiştirdi.
Tamam, son anda
Ben de
Hı.
sadece bunun için geçer. Diğerlerinin zaten hepsinin tadına baktı
Hı, tamam.
evet.
kayınvalidem.
Ama
Tabağımda onun dışında el açması böreğim var, pazı sarmam var. Onlar hakkında yorum yapabilirsiniz.
bakacağız, ona bakmadım da hani bu patates çanağındaki pancar
Bu arada içecek servis isteyen varsa içecek verebilirim.
Evet, içecek soruyor.
alalım.
Dolma nasıl pazı sarma?
Siz de mi ayran içersiniz?
Dolma güzel.
Ayran alayım.
Dolma güzel.
Dolmayı beğendim.
Börek.
Pancarı?
Pancar beğenemedim. Hiç tuzu da yok, lezzeti de yok.
Teşekkür ederim.
Bardağınızı alabilir miyim ayran?
Yani bilmiyorum, bunu mutlaka tatlandırmak için bir şeyler kullanılabilir.
Bence de.
Sadece pancar suyuyla olmamış.
Yok, pancarın kendisi de var içerisinde.
Tuzunun haricinde hiç tat yok.
Pancarın kendisi var canım.
İşte tamam, hiç tat gelemedim ben.
Bu kök sebzeler biraz
Evet.
Evet, bas.
keskindir ya. Baskındır tatları. O aromayı, o kokuyu
Evet.
Sen gir bak.
gidermek. Şimdi renk olarak çok güzel. Çok değişik böyle şey duruyor.
Renk güzel ama yine de tam toplanmamış sanki. Kıvamı tutmamış.
Yani şöyle
Çanak olarak kıvamı da tutmamış.
belli bir süre buzdolabında beklemesi gerekiyor.
Dolap
Ben çok uzun süre tutamadığım için doğal olarak şey yani tam o anlamıyla toparlayamadım.
son dakika işte.
Sadece suyla haşlayıp süzdünüz mü? Nasıl yaptınız bunu? Ben kıvamı
Şöyle suyla haşladım pancarını, patatesini.
Böreğin içi hamur olmuş.
Daha sonra ezdim onları. Buzdolabında bekletiyorsunuz. Daha sonra baharatını atıp elinize şekil veriyorsunuz.
Zuhal Hanım, ben yorum yapabilir miyim?
tutmamış.
Tabii.
Bu çanaktan hiç <laughs> bir tat alamadım. Dolma güzel olmuş.
Dolmayı beğendiniz. Pazı sarma.
Beğendim. Böreği de beğenmedim.
Böreği niye beğenmediniz?
Nesini
Hayır.
Kalın, biraz patatesi yoğun.
beğenmedin böreği?
Patatesli mi?
Patates
Pırasa olabilir mi?
Ha, pırasası yoğun.
değil bunun içinde.
Ha, pırasası yoğun. Biraz kalın geldi bana.
Kalın geldi.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, kalınlığın sebebi şu.
Kalın da değil yani.
Normalde el açması nişastayla açtım. Birbirine yapışması imkansız. Zaten açıyorsanız elinizde bilirsiniz. O şundan dolayı içerisindeki şey suyunu salıyor pırasa.
Evet.
Ve belli bir sürede bekleme süresi olduğu için hani ondan dolayı normalde kesinlikle ununda veyahut da şeyimde hani hamurunda içerisinde hiçbir şey
Şey tat.
Bana öyle
yok.
Bence kalın değil yani.
Ki tad olarak lezzetli mi peki?
Hamur da değil.
Yani tad olarak?
tat olarak da yok. Alamadım bir tat.
Yutarken böyle patatesten veya hamurdan yapışıyor.
Yapışıyor ağızda.
Hamur sanki böyle çiğ, tam pişmemiş gibi hamur.
Patates yok onun içinde.
İşte biz patates.
Pırasalı.
Patates tadı geliyor ama bize
Evet, bana da
Patates tadı gelmez.
nedense
patates tadı geldi.
Ya şöyle söyleyeyim, pırasayla
Patates değil, pırasa da pırasa sulu biraz şey etmiş.
çok mu pişti?
Biraz nişastası.
Yani hamurlaştırmış onu.
Hamura şey etmiş, nişastayla karışınca
Patates tadı geldi gerçekten.
Ve size de öyle geldi değil
tadı
patates, yani hayır
mi?
değişmiş.
şöyle söyleyeyim ben size, pırasanın <coughs> suyunu sıkma gibi bir şeyim yok yani. Yapabilen varsa bana tarifini verebilir.
Ben yapmıyorum ama çok yedim.
Ben yaparım bak, kavururum bunu, ağzı açık, ağzını
Tamam.
Kavurabilirsiniz, evet.
kapatmam pırasanın.
Aynı şekilde yaptım.
Suyunu çekiyor.
Karabiberini atarım, pul biberini atarım.
Evet, aynı şekilde yaptım.
Hafif yağlı.
Ve soğuduktan sonra yufkanın içerisine koydum.
Böyle olmaz yani. Evet, sulu olmuş.
Ya suyunu nasıl sıkıyorsunuz onu merak ediyorum.
Sanki böyle pırasanın suyu çok olmuş.
Ya suyunu sıkma diye bir şey yok zaten. Hiçbir şekilde de hiçbir repertuarda da öyle bir durum yok. Yani genelinde böyle bir tarif varsa bana verin, bir sonrakini bu şekilde yapın.
Tamam da sulu olmuş pırasanın içi yani hamur etmiş böyle
Belki nişastalı
Hayır, yok
nişastayla
açmasaydın böyle
anlıyorum.
açtığını.
olmayacak.
Ben
Nişastayla açmazsam
Veya
nişastayla açmam bak.
sulu olur.
harcını çok fazla koyduğun için olmuştur. Harcı fazla gelmiştir.
Yani şöyle söyleyeyim, harcını az koysam el açması olmadığı için katını çok veremeyecektim.
Repertuarda bir potpuri yapmışsın sen bize.
Nişastadan olmuş olabilir.
Yorumlar biraz değişik geliyor bana. Yani çünkü hani bu şekilde cevap vermek zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Pırasanın suyunu süzmemişsin demek. Şimdi bu ne demek oluyor?
Sulu olmuş.
Yok,
İçi sulu olduğu
Bana cevap hakkı doğuyor.
çekmemiştir, çekmemiştir.
için çekmemiş.
Yanlış.
Şeyde nişastayla da açtığın için birbirine şey olmuş.
Bu böreğin tarifinde nişastayla açılıyor.
Şimdi bu mayalı bir hamur değil.
Değil.
Onu en başta söyleyeyim. Sirkeyle açılan bir hamur.
Zaten mayalı hamurdan olmaz ki börek.
Evet.
El açması.
Yok olur.
Bu
Olur.
Yok ben mayasız şeydim çarşaf böreğini.
Yağlı bir şekilde açılan
nişastayla açılan bir hamur.
Çarşaf böreği, evet.
Devamlı yaparım ben bunu ama el açması şeyle adını unla açarım.
Tamam.
Çarşaf böreğini içine korum, susuz olur hani böyle. Çok lezzetli olur.
Şöyle zaten ben
Sadece bir karabiber, pul biber atarım bak içine de.
zaten onu attım ve tuzunu attım.
Kıtır kıtır olur böyle.
Öyle zaten.
Peki hamur mu geldi size demin Hanım?
Hamur geldi.
Nişastası yoğun geldi bana böreğin.
Nişasta şey.
Tadı?
Tadı güzel ama nişasta yoğunluğu var.
Pazı sarma, patates
Pazı sarma baharı
Sarmayı.
Sarması güzel.
biraz güzel olmuş sarması ama çanak tuzsuz
Bu böreğe de
Bir şöyle
olmamış.
sanki böyle şeker katılmış gibi bir tat var.
söyleyebilir miyim yani?
Siz de aldınız mı?
Olmamış yavrum. Yine de eline
Börekte şeker yok.
Bir tat geliyor.
sağlık.
Biraz soğan.
Nişastadan.
Yok, yok.
Evet.
Tat vermesi
Nişastadan.
Yok.
için biraz soğan koydum içerisine doğal olarak.
Ama işte soğan da yanlış yapmışsınız. Soğan,
Yok zaten şöyle bir şey var.
Hayır.
pırasa kulu böreğe soğan katılmaz.
Patates, pırasa.
O zaten soğan tadını veriyor.
Yani benim yaptığım şekil bu hanımefendi.
Katılıyor musunuz bana?
Bunun zaten bir şeyi yok. Bir tarif yok yani standart bir tarif yok.
Patates de var pırasada.
Hayır.
Hayır, hayır. Birini.
Patatesli börek yaptığınızda zaten soğan katarsınız. Bunun kaçınılmaz bir son yani. Salçaya karar verirsiniz. Pırasa da aynı şekilde.
Yok ben
kaçınılmaz sona doğru.
Ama patatesliye
soğan koymuyorum. Pırasayı.
Yok ben koyuyorum.
katılabiliyor, yakışıyor ama pırasaya yakışmıyor pırasalı börek.
Şöyle söyleyeyim.
Neden dersin?
Yani şöyle söyleyeyim.
Yok.
Zaten pırasa soğan tadı veriyor.
Ama biz devamlı pırasa koyuyoruz. İşte soğan da koyuyor gelinim.
Ha, biz koymuyoruz.
Tamam biz koyuyoruz. Yani biz de bu şekilde.
Tabii. Evet.
Ya aynı zamanda benim tarifim bu. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Nişastası fazla geldiyse zaten bunu nişastayla açılan bir börek ki nişasta her böreğe lezzet katar.
Tamam canım, eline sağlık. Ana yemeği istersen
Yine de eline sağlık yavrum.
Eline sağlık.
ufak ufak geçelim.
Dolman güzel olmuş.
Evet,
Afiyet
Dolma
Teşekkür ederim.
olsun.
güzel. Pazı sarmayı ben de beğendim
dolmayı ben de beğendim. Evet, ben de
Afiyet
bu arada.
beğendim.
olsun.
Eline sağlık.
Dolmayı.
Pazı sarmasını beğendim. Güzel olmuştu. O biraz pişmesi kıvamındaydı. Güzel olmuştu.
Pazı sarması güzeldi. Onlara bakarak o iyiydi. İdare ederdi.
Ay direkt insanın moralini çökertiyorlar. Anlamıyorum yani. İçi çok pişse çok pişti diyorlar dolmanın. Az pişse az pişti diyorlar. Siz ne istiyorsunuz arkadaş ya? Siz ne istiyorsunuz yani?
Arı sıcağı bir dolması güzel idi. Pancarlı patatesi güzel olmamıştı. Hiç tuzu yoktu.
Yani bir değişik bir tat vardı. Eşkimsi de değildi. Böyle kekremsi bir tat vardı yani. Çok lezzetsiz bir şeydi.
Biri beğeniyor, ikisi beğeniyor. Üçüncü beğenmeyince onlar da onun üzerine ekliyor. Çok var ya, çok alakasız, dengesiz yorumlar. Birazdan patlama noktasına geleceğim zaten. Benim böreğim zaten güzel. Ve dinlendi de yani. Beğenmemelerinin sebebini ben onu anlamıyorum.
Benim bildiğim börek bu şekil. Biz böreği böyle yaparız. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Verin de tarifini ben de yapayım. Bu pırasalı böreği çok yedim ve mükemmel bir börek yapıldığı takdirde. Normal hamurla unla açsaydı belki güzel olurdu da nişastayla açtığı için ve iç malzemesi yoğundu. Ondan hamurlaşmış olabilir.
Yani var pilavıma da etime de bir şey bulurlarsa artık diyeceğim ya hayatınızda kaç defa kuzu yediniz diye. Sanki her gün evlerinde kuzu yapıyorlar. Ona da kötü yorum yaparlarsa çok çok fena sinirleneceğim gerçekten.
Asla yorumları kabul etmedi. Eleştiriye açık gelin değildi. Dünkü gelin en azından hani haklısınız, sürekli haklısınız diyerek özür dilemeyi bildi en azından.
Patates çanağım gerçekten tuzsuz. Ya ben zaten tuz kullanan bir insan değilim. Ki bunlar yani kayınvalidelerde yaşına göre senin tuz neyine yani neyine? Açık açık bunu söyleyeceğim mi işte terbiyesizlik olmasın diye söylemek istemiyorum.
Sizde arkadaşlarım hepsi ortak fikir olmazsa ben o zaman
Evet.
Yani modum
Yok, börekte ortak fikrimiz yani.
Evet, börekte hemfikiriz, çanakta da
düşecek bir şey yok.
Hemfikiriz.
hemfikiriz ama dolma güzel olmuştu.
Dolma güzel olmuş.
Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Dolma evet. Bak herkes beğendi dolmayı.
Evet, dolmayı beğendik. Evet, eline
Dolmayı beğendik.
Ana yemeğimiz neydi?
sağlık.
Elbasan tava.
Elbasan tava.
Sinirlendim şu an. Ağlayacağım. Zaten makyajımı da tamamlayamadım. Şimdi etlerin neden kemikleri var? Diyeceğim ki tutup ayırasın diye.
İnşallah onda da koku yoktur.
İnşallah ama kuzu genellikle kokar.
Yok. Yani
Gayet ısınmış. Hiçbir şekilde bahane bulmasınlar. Pişmemiş şey yapılmamış diye. Gerçekten. 2 dakika bekleyin ya.
2 gün oldu. Dün de güzeldi menülerimiz, masa hazırlanmadı. Bugün de yemek tadını alamıyoruz.
da ana yemeğimiz bir gelsin bakalım.
Bakalım, bakacağız.
Yani
O nasıl olacak?
Kuzuları mühürlüyordu ben mutfaktayken.
değil mi? Hı hı.
hem çorbada hem ana
Bir de kuzu çorbada hem de ana
Ha.
yemekte.
Ama elbasan tava genelde kuzu kolundan yapılır.
yemekte kuzu niye tercih etti?
Çorbayı farklı seçebilirdi hani.
Evet.
Onu da kendisi istedi.
Doğru, burada katılıyorum. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi o bir ağır bir çorba.
Çorbayı farklı
Kuzu gerdan, kelle paça. Bunlar ağır çorbalar. Şimdi yemekte de ana yemekte kuzu varsa demin işte bundan bahsediyorduk.
Yani ikisinde de kuzu
tavukla veya başka
Ona bir
niye tercih etti
sebze
sebzeli bir
yani?
çorbasıyla.
çorba veyahut farklı bir çorba.
Tavuktan farklı bir çorba.
Bir çorba olabilirdi.